Edeceğiz. Şimdi İstanbul'a demişken İstanbul'da ne gibi tedbirler alınıyor sorusu elbette valide, belediye başkanı da ve vali açıklama yaptı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya maske ve kolonya dağıtımı önemli meselelerden bir tanesi, İstanbul'da başladı dedi. Nasıl? Nasıl işliyor süreç? Bakalım.
Cumhurbaşkanımız 65 yaş ve üzerindeki vatandaşlarımıza ücretsiz kolonya ve maske dağıtılacağını açıklamışlardı. Bu paketlerde 5 maske ve kolonya bulunuyor. İstanbul pilot bölge olarak belirlendi. İstanbul genelinde 65 yaş üstünde olan 1 milyon 150 bin vatandaşımıza paketlerimizi ulaştırmaya başladık. Kıymetli büyüklerimiz, sizler bizim başımızın tacısınız. Dua kapımızsınız. Hepimiz sizin için seferber oluyoruz. Bu süreçte gıda, sağlık ve hijyen malzemelerini evinize biz ulaştırıyoruz. Salgının üstesinden kurallara uyarak gelecek, evde kalarak virüsü yeneceğiz inşallah. İstanbullulara, tüm hemşehrilerime bir kez daha evinde kal.